Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün klasik boğma hünkârı yavrularımıza künyelerimizi taktık. Birinci yavrumuz kendi künyemiz 5 numara. Klasik Hünkârı Dernek künyesi. Şöyle gösterelim, 1626 numara. 1626 numaralı künyesi. Diğer yavrumuz kendi künyemiz 6 numara, 1627 künyeli. Kayıtlarını yapacağız. 21 günlüğü geçti mi dörtlü karma aşılarını da yaparız. İnşallah sağ salim yeme düşmeleri nasip olur. Bundan önceki kardeşleri biri yuvadan düşmüştü. Diğer kuşlar ezerek öldürmüşler. O yüzden bakalım, nasipse bunlar inşallah düşer. Abileri damızlık kümesine geçti. Bu kuşlarımız da inşallah iyi olur. Torunlardan devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha güzel yavrularla görüşmek üzere. Allah'a emanet.